Kuzeyde olanları duydum. Vlad genelde çok sakin ve sinsidir. Ama sen onu bile çileden çıkarmışsın. Belli ki seninle bir husumeti var.
Son ikiye kaldık biz bundan. Baktı ben önde gidiyorum, küfür etti terbiyesiz herif. Sonra Van Dijk zaten Karen'i kaçırdı, ortalık karıştı.
Kral Olaf, her şeyden önce davetiniz ve misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim.
Ay adam bakıyor.
Sizin de bahsettiğiniz gibi evlilik akdi çok önemli bir konu. Ee, bu evlilikler hem ticari ilişkilerimiz için hem de askeri gücümüz için çok çok önemli. Eğer olur da ben kızınız Karen'le hayatımı birleştirirsem, yani e, kızınız Karen'le hayatımı birleştirmem durumunda.
Karen ne diyor?
Bak senin ağzını yüzünü sikerim ha, yavşak!
Aa! Duydunuz mu bana ne dediğini?
Vlad, rica ederim kendine gel.
Ama Kral Olaf bilerek yapıyor, dikkat dağıtıyor puşt.
Ee? Yeter be, ne oluyor burada canım? Ta nerelerden buralara kadar geldi Kral Olaf. Bunun için mi? He?